Motorun ESC'ni bilmiyorum ama devamlı tam gazda uçma abi.
Biraz yükselsin mi?
Gel biraz daha.
Bak gel, bak gel. Yavaş.
Aha.
4'te 3 gaz.
Dön abi şöyle arkamızdan.
Evet. Kuvvetli.
Aha. Şeyi kapat, gazı kapat abi. Dönüşlerde. Rüzgar arkadan yiyorsun. Yükselişle beraber dön. Hafif gaz ver.
Kuvvetli bu kadar. Rüzgar sert.
Aha. Kol uçuşu yapın abi, kol uçuşu.
Tam gaz bak. Anca gideceğim.
Evet.
Ablam.
Al bunu.
<laughs> Çok güzel.
Dönüyor muyuz? Sen dönüşe doğru.
Sağdan mı döneceğiz? Rüzgar çok.
Bak biz gene geldik. Hayır.
Evet. Havada 4 tane model. 3 tane arkadan motorlu. Duman. Senin modelin ismi neydi abi?
Easy fly.
Rookie.
Rutar.
Rookie.
Rookie.
Çaylak.
Easy Fly. Duman.
Graupner çaylak.
Grapner Çaylak. Yükseliş ver abi. Heh.
Yalnız büyük pervaneyle bayağı rahat.
Değil mi? Senin şey de büyük ya. Kanatlar da büyük.
Geçen hafta konuşmuştuk ya seninle, bu model büyük pervane istiyor diye.
Evet. Hı. Şu an pervane kaç?
9'a 6.
İşte
9 5 yaptı.
9 5, 9 6, 9 7 olur.
Uçağı buldum derken ben de diğer tarafa alarm takmaydım ya.
He? Emir sen yardımcı olsana Hüseyin'e. Poşet içindedir. İçeridedir. Abi sen ondan şeyinden uzak dur. O bak, uçağa bakmıyor şu anda. FPV yapıyor. Ne oldu? Şey?
Biri beni mi takip ediyor? Kayıt var mı? Kayıt yapıyor musun?
Var var, yapıyor.
Dur ben uçakla bir önüne gireyim.
Yalnız ben denize gidiyorum. Dönmem lazım galiba.
Tamam.
Daha var, daha var.
Var, var daha ya.
Her iki taraftan şey yapabilirsin.
Kırmızıyla mı uçuyorum? Kırmızıyla mı uçuyorum?
Soldan dön.
Kırmızıyla mı uçuyorum?
Ehe. Dön dön.
Yalnız senin model bayağı hızlı uçuyor ya.
Biz yetişemiyoruz ona ya.
Neden?
O benim ben.
Takip etme onu. Soldan dön. Dön dön. Sola doğru dön.
Rüzgar olmasa.
<laughs> Bu kadar zevkli olmaz o zaman.
Şimdi beni görürsün.
Göremedim henüz.
Şimdi gel biraz.
Gördüm gördüm.
Gördün mü?
Gördüm gördüm.
Tamam, böyle de düz devam et. Boran'ı takip et.
Değişti yüzden sevmiyor. Basıyorsun gitmiyor.
Bir de böyle kuzeye rüzgara karşı olunca.
Evet.
Ben neredeyim?
Tamam, önümüzdesin, önümüzdesin. Şey değil.
<laughs>
Ne yapayım şimdi?
Sağdan devam et. Denize doğru.
Denize gidiyorsun. Doğru düz devam et.
Tamam, gidebilir ya, gidebilir. Bir şey yok. Görüyoruz.
Düz devam et. Bak beni göreceksin şimdi.
Solunda şey var, Boran var. Düz git, düz.
Vericim teklemeye başladı.
Tamam, dön o zamansa. Soldan dön.
Uçak gözüküyor gözüküyor, sorun yok.
Bundan nasıl olur abi?
Soldan dön.
Ha, o olur. Yani şu hem de afresi de güzel.
İyi ya, bu model güzel oldu.
Ama iyi uçuyor yani denge olarak.
Bir de adam gibi. Burnum basıyor sanki benim.
Yok yok, herhangi problem. Düz de. Soldan dön. Soldan dön.
Aldı gidiyor o.
Rüzgarı yiyorsun. Soldan dön.
O gidiyor valla.
Yok yok.
Oldu.
Ehe. Normal.
Akşama doğru keser diye tahmin ediyorum.
Biraz keser.
Bir yere gidiyorum da.
Güneş.
Soldan dön.
Bak iniş var.
İniş varmış.
Biz inişi de kol inişi yapıyoruz.
Bize doğru, sağa doğru dön. Sola dönme.
Ben ineyim artık ya.
Tamam, o zaman gazı...
İniş var. Sağlı gel abi.
İn.
Yok film yok da bu biraz önceki pil biliyor musun?
Güzel.
FPV inişi yok.
Çöküş ver.
Yukarıya zıplayarak.
Abi
Ben arazi iniyorum.
Şu an sıfır gazla biliyor musun?
Tamam, iniş ver abi. Karşıdan rüzgarı yiyor ya.
İniş var.
Ha, hepsini biliyor mu abi? Ne abi? Lastiğini çıkarın.
Bir alarm taksın ya, alarm.
Hüseyin çok yüksektesin, iniş ver.
Ben turlayıp ineceğim Osman.
Sen bilirsin. Bu halinle inebilirdin.
Değdirsen şey.
Biraz daha aşağı in o zaman turlayacaksan. Biraz gaz ver ha. Hoppa, çok güzel.
Sıfır gaz.
Abi ormanın üzerine gidiyorsun. Sağdan dön.
Nerede uçak?
Tamam, önümüzde bir şey yok. Düzelt, düzelt uçağı. Heh, düzeldi. Çöküş ver abi. Sağa doğru, bize doğru. Tamam, çok geldi.
Çeki geç.
Heh. Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Bu işlerden daha iyi.
Hafif gaz ver. Çok az gaz ver. Bize doğru. Tamam, kapat kapat kapat. İnmeyecek.
Park.
Öyle, o şekilde inebilirdin. Çok gitme. Orada yamaç var bak. Bulunduğun bölgede yamaç var.
O bozuyor işte, rüzgarı bozuyor.
Çok erken alacağım bu ya.
Yok yok. O şekilde çeyrek gazla gel abi. Çeyrek gazla gel.
Bir versin.
İndin. Bitti.